Sayın Bakanım, çok kıymetli misafirler ve bugünü anlamlı kılan çok sevgili gençler, ben de öncelikle sizleri sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Gökyüzü Gözlem Şenliği diye bir etkinliğimiz var. Sayın Bakanımızla anlaşmadan önce Gökyüzü Gözlem Şenliği, yani gençlerin aileleriyle üç gece boyunca yıldızları, ayı, gezegenleri izledikleri bu etkinliği sadece Antalya'da düzenliyorduk. Şimdi bu sene Diyarbakır, Van, Erzurum dahil olmak üzere farklı şehirlerimizde gökyüzü gözlem etkinlikleri düzenleyeceğiz. Burada gençlerle beraber geceleri gökyüzünü, e, uzayı izleyeceğiz. Bu manada Gençlik Spor Bakanlığımızın bize katkılarından dolayı ben gerçekten müteşekkirim. Bu seneki gökyüzü gözlem etkinliklerini de kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Zerzevan Kalesi'nde, Diyarbakır'da Roma İmparatorluğu'nun en eski garnizon kalıntılarının olduğu bir yerde gelin beraber gece gökyüzünü izleyelim diyorum. Bu manada bu etkinlikleri de kaçırmamanızı tavsiye ediyorum.
Programımız saat on üç otuzda Üreten Gençlik paneliyle devam edecek. Teşekkürler.
Müthiş. Çok teşekkür ediyorum. Hadi. Hadi şöyle bak. Gençler. İyiyim abi. Sen ne yapıyorsun?